Edirne Maratonu kapsamında Edirne yürüyüşü ile ilgili bir çalışmamız vardı. Bununla ilgili gerekli yazışmaları ve sitemizde çalışmaları tamamladık. Bugün itibariyle edirne maratonu nokta com sayfasına giren herkes Edirne İyilik Yürüyüşü'ne e, kayıt olabilecek. Biliyorsunuz bunu e, depremzedelerle ilgili bir farkındalık etkinliği olarak gerçekleştiriyoruz. E, buradan elde edilecek gelirin tamamını da e, depremzedelere kullanılmak üzere bağışlayacağız. E, doğal olarak bu iyilik yürüyüşünün başka organizasyonlara, başka şehirdeki etkinliklere, önümüzdeki süreçte e, bu farkındalığın oluşması adına da katkı sunacağını düşünüyoruz. Biz de şehir olarak e, bu etkinliği el birliğiyle e, gerçekleştirip e, vatandaş olarak e, bu konuyla ilgili duyarlılığımızı ortaya koyacağız. Şimdi bilindiği üzere e, bu tür organizasyonlar o farkındalığı önümüzdeki süreçte daha çok ihtiyaç duyacağı için e, on bir Haziran olarak e, yürüyüş tarihini belirledik. E, yürüyüş parkurumuz e, e, yirmi beş Kasım stadının oradan başlayacak. Şu an bulunduğumuz Selimiye e, meydanında da sonlanacak. Bütün halkımızı, yurttaşlarımızı e, bu farkındalık yürüyüşüne katılmaya davet ediyoruz. Çünkü buradan elde edilecek gelirler de e, depremzedelere katkı sunacak. E, yaralarını iyileştirmek adına bunu bir iyilik hareketi olarak planlıyoruz. Demin de dediğim gibi bu organizasyonun başka spor kulüpleri, başka e, sivil toplum örgütleri, e, futbol kulüpleri hepsine örnek olması, herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor.
O gün. O gün.
Ama e, inanın bana önümüzdeki süreçte e, bu ilginin azalmaması için görünürlüğü artırmak adına bu tür etkinliklere daha çok ihtiyaç var.
Bir iki plan görüntü çek, detay çek.
Çünkü önümüzdeki süreçte de e, o bölgedeki insanların e, desteğe ihtiyacı olacak. Bu kapsamda gerçekleştirdiğimiz bir etkinlik. Dediğim gibi e, edirne maratonu nokta com üzerinden giren her vatandaşımız kimlik bilgileriyle e, etkinliğe kaydolup e, bu yürüyüşe katılabilecek. Farkındalık yürüyüşüne katılanlar e, yüz T L bir ödeme gerçekleştirecekler. E, oradan elde edilen gelirin tamamını da dediğim gibi depremzedelerle ilgili e, bağışlayacağız. E, valilik üzerinden bu bağışı gerçekleştireceğiz.